Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda domates çorbası yapacağım arkadaşlar. Bugün de değişik bir domates çorbası yapacağım. Burada 3 tane şöyle yeşil kapya biberim var. Kırmızı da koyabilirsiniz, karışık da koyabilirsiniz. Bir tane orta boy soğanımı ortasına kestim. Şöyle 3 diş sarımsağım var. 1 kilo veya 1 kilo yakın var yok domatesim var. Şimdi bunları önce böyle güzelce yıkadım, ayıkladım. İkiye böldüm gördüğünüz gibi. Üzerlerine şu anda şöyle biraz karabiber serpiştiriyorum. Tuz döküyorum. Biraz da kekik döküyorum. Damak tadınıza göre istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Nane de koyabilirsiniz. Ben naneyi çok yemiyorum yemeklerde. Fırınımı da 200 derece ayarladım, ısınmaya bıraktım. Şimdi domateslerimi fırında güzelce bir pişireceğim arkadaşlar. Domateslerim pişti. Şimdi bunları şöyle derin bir kaba alacağım. Rondodan geçireceğim. Ben bir domateslerimin kabuklarını soydum. Şöyle gördüğünüz gibi isterseniz siz de soyabilirsiniz. İsterseniz fırına koymadan önce de bu işlemi yapabilirsiniz. Veyahut da hiç soymazsanız rondodan geçirdikten sonra domates pürenizi süzgüden geçirebilirsiniz. Bu aşamada 2-3 tane de şöyle taze fesleğenim var. Onları koyuyorum. Onları da rondodan geçireceğim. Kekiği de taze kekiğiniz varsa taze kekik de kullanabilirsiniz. Domates pürem istediğim kıvama geldi. Şimdi tenceremi ocağıma aldım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımı koyuyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum tereyağımın yanmaması için. Tereyağım eridi. Hemen şöyle yarım yemek kaşığı salça koyuyorum. Salçayı çok seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ben çok yiyemiyorum. Onun için ben az koydum. Salçamı kavurdum. Şimdi biraz da şöyle yarım yemek kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. Tuz biberi en son atıyorum yanmaması için. Toz biberimi koyduktan sonra çok kavurmuyorum, yakmıyorum. Hemen suyunu ilave edeceğim. Kettle'imde kaynattığım suyunu ilave edeceğim. Un, kesinlikle un koymuyoruz. Kafanızda soru işareti kalmasın. Unu unutuyoruz. Şimdi rondodan geçirdiğim domates püremi suyumu ilave ediyorum.
Çorbamı şöyle bir karıştırıp suyunu koyduktan sonra pişmeye bırakıyorum. Ve 10-15 dakika daha pişireceğim arkadaşlar. Tuz da damak tadınıza göre tuz atabilirsiniz. Ben tuz koymuyorum çünkü benim salçam çok tuzlu. Onun için ben tuz ilavesi yapmayacağım şimdilik. Daha sonra gerekirse yapacağım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Çorbamı pişmeye bıraktım biraz daha. Çorbam da pişti. Şöyle gördüğünüz gibi hemen kıvamı da bu kıvamını göstermek istiyorum. Yapacağınız domatesin miktarına göre su miktarı ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 su bardağı su koydum. Ve yaklaşık 1 kilogram domatesim vardı. Biraz fazla biraz eksik olabilir domatesler çünkü ben bahçemden toparladım. Hemen şöyle bir servis tabağımı koyuyorum arkadaşlar. Çok koymayacağım. Hemen az bir şey koyacağım. Çünkü ben çorbamı hasta ziyaretine gideceğim. Oraya götüreceğim. Hasta bir şey yemiyormuş. Belki domates çorbası yerde gibisinden ne düşündüm. Çorbamı oraya götüreceğim. Ben domates çorbası yiyemiyorum diyenlere bu tarifi denedikten sonra böyle bir şansları olmayacak arkadaşlar. Ben soğan sarımsak yemiyorum diyenler olabilir. Soğan sarımsak koymak zorunda değilsiniz ama domatesi mutlaka fırında pişirin arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Bir videomdan sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.